Hepinize selamlar dostlarım, ben Musa ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta Ro-Ghoul'da günde nasıl 1000 level, 100 milyon yen ve 10 milyon RC kasarsınız onu göstereceğim. Ama bu dediğim taktik için en az günde 10 saat aralıksız oynamanız lazım. Ve en az 750 level olmanız lazım diyelim. Arkadaşlar şöyle, şunu bu arada şunu öldüreyim. Arkadaşlar taktiğimizin birinci kuralı şöyle arkadaşlar, gidiyorsunuz burada CC'de olsanız Gold olsanız böyle gidiyorsunuz dash ata ata kesiyorsunuz. Sonra yine oraya gidiyorsunuz dash ata ata. Sonra bunu da yine kesip ruhunu alıp sonra yine oraya gidiyorsunuz dash ata ata, öyle öyle 2 dakika tutuyorsunuz arkadaşlar. Nishiki doğana kadar. Nishiki'yi kestikten sonra tekrar 2 dakika tutun arkadaşlar. Çünkü tekrar 2 dakika tuttuğunuzda hem Nishiki doğmuş olacak hem de Amon gelecek. Yani iki Nishiki kestiğinizde bir Amon gelmiş olacak, öyle söyleyeyim size. Bu arada biraz sinirim bozuk. Daha demin video çektim. Video kayıt almamış. <laughs> 10 dakikayı boşuna uğraştım. Her neyse, dediğim gibi bu taktikle yapıyorsunuz böyle. Arkadaşlar bu arada 100 abonede Robux ödülü saklambaç yapacağım. Artık yani Roblox Ro-Ghoul'da Robux ödülü saklambaçlara başlayacağım 100 abonede. Ve 100 Robux çekilişimiz de olacak 100 abonede. 5 kişiye 20 Robux, haberiniz olsun. Böyle hatta daha 5 abonenizin kafası da olursak dediğim gibi çekilişlere ayrı ayrı başlayacağım. Bu arada arkadaşlar bu video 15 like gelirse arkadaşlar, gelmesi imkansız. Biraz beni uğraştıracak. Siz rahat yaparsınız da beni uğraştıracağı için yüksek like istiyorum. Bu oyunda auto farm hilesini göstereceğim. KRNL adında bir program. Gram virüs yok. Script'i de bende var arkadaşlar. Ama o script paralı bir script. Ben parayla aldım o script'i. Paralı bir script olduğu için arkadaşlar sizinle paylaşacağım. Siz bedavaya almış olacaksınız script'i. Sadece auto farm'a bırakmanız gerekiyor, o kadar. Yani bilgisayar açık tutun. Öyle bıraktınız diye oyundan da atmıyor. Sadece bilgisayar açık tutmanız yeterli. Ve o auto farm'da günde 1000 level değil 1300 level kasarsınız. Ve 150 milyon RC ve 14 milyon RC, ay 150 milyon RC diyorum pardon, 150 milyon yen 14 milyon da RC kasarsınız arkadaşlar. Gayet iyi bir taktik cidden. Çok sevdim ben bu taktiği. Nedenini söyleyeyim. 1300 levelden sonra arkadaşlar imkansız neredeyse kasamıyorsunuz. 1200-1300 levelden sonra onun bayağı kanserleşiyor arkadaşlar. İmkansız gibi yani. Dediğim gibi arkadaşlar, dediğimi hatırlamıyorum. 2 dakika tutun, Nishiki de olsun. Sonra yine 2 dakika tutun, Nishiki ve Amon kesersiniz. Nedenini de söyleyeyim. 2 Nishiki kesişinizde bir Amon geliyor çünkü ondan arkadaşlar. Dediğim gibi size bu taktiği gösteriyorum. İlk sene ayırıp çok görmeyin. Aşağıdan videoyu beğenip hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki böyle videoların devamı gelsin. Arkadaşlar burada yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ben geleceğim hemen.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar, Ro-Ghoul dışında hangi oyunların videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. 100 abonede Ro-Ghoul'da Robux ödülü saklambaç videolarına başlayacağım. Sonra 100 Robux çekilişi yapacağım 100 abonede. Bu video 15 like gelirse o hile otofarm hilesini de göstereceğim. Çok iyi bir hile. Sadece tek yapmanız gereken bilgisayarı tutmak, otoclicker'a falan da gerek yok. Kendiniz takır tukur hallediyorsunuz. Ramon doğmuş. Arkadaşlar burada boss keserken Kagune'niz veya Queen Kun'uzun uzak modu varsa kullanmanızı tavsiye ediyorum. Böyle yakından uğraştırabilir. Böyle biraz hızlı geri gideyim. Bakın arkadaşlar, böyle rahat rahat hallediyoruz. Uzak modu var çünkü Queen Kun'un. Kagune'nizin de uzak modu olabilir. Uzak modu olursa size kullanın. Öyle söyleyeyim sizlere. Bu arada gördüğünüz üzere ben Autofarm'la 2000 level'e bir hafta içerisine geldim. Bakın 2000 levelim. Reputation da çok fazla kasıyor Autofarm. Yani her türlü çok işinize yarayan bir hile. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Her türlü bu hile çok işinize yarıyor. Bu dediğim gibi böyle göstermemi istiyorsanız videoyu beğenip hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Paralı bir script ve ben parasını verdim. Size de bedavaya vermiş olacağım. Bunun için bu videoya 15 like atmayı unutmayın. Beni uğraştıracağı için çok like istiyorum ve paralı olduğu için bu yüzden gelmeyeceğini bildiğim için rahatım. Dediğim gibi o ile göstermemi istiyorsanız bu videoya 15 like atın arkadaşlar. Bu size dediğim taktiği gösterdim arkadaşlar. İlk önce CCG'de Gold'da olsanız burada gidip öldürüp dash ata ata sonra ileri gidiyorsunuz. Dash ata ata ileri gidiyorsunuz. Sonra yine dash ata ata ileri gidiyorsunuz. Sonra yine geldiğinde kesiyorsunuz. Burada. Böyle böyle yapıyorsunuz. 2 dakika tutuyorsunuz. 2 dakikada bir nişik kesiyorsunuz. 2 nişiki kesişinizde bir amon kesmiş sayılıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, şuradan reputation'ımı aldım ben. Bu arada arkadaşlar reputation da çok önemli. Reputation'ınız varsa almayı kesinlikle unutmayın. Bu taktik 700 level ve üzeri. Bu taktikte günde 10 mil, bu arada almış mıyım bakayım. Ay, almışım. Bu taktikte arkadaşlar 10 saat aralıksız oynamanız lazım ama bu taktik için. Günde 150 milyon yen, 15 milyon RC ve arkadaşlar 1000 level kasıyorsunuz bu dediğim taktikle. Mükemmel bir taktik. Autofarm'la günde 1500 level, 20-30 milyon RC ve 200-300 milyon yen kasmış olursunuz Autofarm'la 10 saatte. 2-3 katını kasıyorsunuz neredeyse Autofarm'la. Yüzün o ile göstermemi istiyorsanız bu videoya 15 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir tane daha nişki keselim. Videomuzun sonuna girelim. Bu arada Arata zırh nasıl? 100 milyon gitti buna. Arata zırh. Şekil durmuş bence, kırmızı siyah.
Dediğim gibi arkadaşlar 100 abonede Robux 100 Robux çekilişimiz var arkadaşlar. 100 abonede 100 Robux çekilişi. Robux ödül saklambaçlara başlayacağım. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve hangi oyunun videosunu çekmeyi istiyorsanız onu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki attığım videolardan ilk siz haberdar olun. Belki yapacağım çekilişlerde kazanan siz olabilirsiniz. İlk katılan siz olduğunuz için. İlk katılanların çünkü çekilişleri kazanma ihtimalleri daha çok oluyor. Bu yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kanalıma. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu taktikle günde 10 milyon artı 100, 150 milyon yen ve 1000 level kasıyorsunuz. Ama auto farm'da en az 200 milyon yen günde, yani 10 saat günde dediğim 10 saatte en az 200 milyon yen, 15 milyon RC 1200 1300 level kasmış oluyorsunuz. Autofarm çok iyi bir taktik arkadaşlar. Bu yüzden Autofarm'ı öneriyorum. Evet arkadaşlar, şuraya niş gibi o da. Dediğim gibi Autofarm'ı göstermemi istiyorsanız bu videoya 15 like atın. Çünkü arkadaşlar Autofarm var, paralı bir script'i var. Onu aldım. Onu da sizlere bedava veriyorum çünkü bu video 15 like atın. Ve virüsüz bu arada ile virüs bulaştırmadan çok kolay. Evet arkadaşlar, neyse o zaman burada videomun sonuna gelelim. Aşağıdan video beğenip hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.